Hala cilt alt tonumu bilmiyorum. Güneşte damarlarıma baktığımda soğuk, elimi yumruk yapıp eklemlerimi sıktığımda sıcak, yüzüme kağıt tutunca nötr, bronzlaşmama göre de olive çıkıyorum. Eğer ki ben bu kalemun değilsem bu mümkün değil yani. Son çare olarak yüzümü ikiye bölüp bu tarafa sıcak tonlarda, bu tarafa da soğuk tonlarda makyaj yapacağım.
Ve bu konuyu noktalayacağız inşallah. Aynı zamanda bu teknik profesyonel makyaj artistlerinin de kullandığı bir teknikmiş. O yüzden sürece güveniyorum. Sağ tarafıma sıcak alt tonlu, sol tarafıma da soğuk alt tonlu bir kapatıcı sürüp dağıttım. Göz makyajında da sağ tarafa daha sıcak kahveli, sol tarafa da soğuk kahveli bir makyaj yapıyorum. Allık rengi olarak sıcak tarafa turuncu tonlarında, soğuk tarafa gül kurusu bir pembe tercih ettim. Farklarını çok net görebilelim diye. Highlighter olarak bir taraf daha beyazken diğer taraf daha gold renkte oldu. Benzer tonlarda sıcak ve soğuk renkteki rujlarımı da bu şekilde. Birisi daha turuncu iken diğeri daha soğuk bir nude. Ve tamamladık. Hem sıcak hem de soğuk taraf son olarak böyle görünüyor.
Dürüst olacağım. Aslında iki tarafı da beğendim. Ama daha çok hoşuma giden yer kesinlikle burası. Emin değilim. Yorumunuza çok ihtiyacım var. Lütfen yardım edin. Sizce benim cilt alt tonuma uygun olan taraf neresi?
Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Bay bay.